Dağ yolu. Anlaması lazım. Tam benim tarzım. Arkadaşlar oyun yasa büründü. Yaslı bir oyun. Mu. Nerede lan bu inek? İneği görem ki. Yanına gideyim. Lan inek. Lan neredesin? Böyle sanki bizim arabadan geliyor gibi geldi. Bizim arabada inek. İnekliğe başlamış sanki. Hani lan nerede? Aha. İneceğim lan. Hayırdır? Aha orada. Vallahi orada. Dün de, dün de gittim inek gördüm. Bu arada geçmiş bayramınız kutlu olsun. Herhalde bayramda hiç video yollamadım. İnekler. Canlarım. Can dostlarım. Aha şu an hareketlendi. Aslanım benim. İneğin içinden geçtik oğlum. Bana süt verin ya. Ben sütü çok seviyorum. Çüş. Hmm, lan ben diyorum sevindim, içinden geçebiliyoruz. Buraların içinden geçebiliyormuşuz. Ya Allah. Ha kuzu. Sana me me me. Yuh. Oğlum beni görünce bunlar hareketleniyorlar. Kafaları yerinden oynuyor. Aha, iki tane de kuzu burada var. İkisi de anasının yanında. Anana küsmüşsün lan terbiyesiz. Ana, anaya küsülür mü? Ne yazıyor lan burada? Patron Play Besi Çiftliği. Kurban satışı. <laughs> Arkadaşlar ben bunu kesin kapak fotoğrafı yaparım. Hatta üzerinde Epik Hasan. <laughs> Burası ne lan? Burası da ölüm döşeği mi? Ölüm döşeği değil, ölüm döşeği. Geç şuradan artık. İnek, ineklerin olduğu yeri çok beğendim. Allah bak orası çok güzel olmuş ha.
Baksana ben bunu daha hızlı gidiyor. Ben bunu çok kullanıyorum. Bak ilk yudumda görünmüyor ama ikinci yuduma ikinci kez bastım mı görünüyor. Sallan beni. Kafayı mı yedin sen manyak? Lan mal. Ya Rezzak. Hu hu hu. Eh eh eh. İçinden geçeceğim lan senin de. Hayırdır oğlum? Yok lan, evinin üzerine çıktık. Şuş. Bak şimdi. Bir mal buraya tırmanamıyor değil mi? Hiçbir eşek tek seferde, baksanıza. Baksana. Öyle bir eşek ki oraya çıkmamak için elinden gelen her şeyi yapar. Yapıyor. Bak lan, tekte yapsana deminki gibi. Ay ya. Bak tu Allah kahretsin seni. Baksana öyle bir eşek ki. Kendini o kadar yoruyor ki tek zıplay. Bu Allah seni kahretsin lan. Tek. İçine tükürem senin o beyninin. Varsa tabi. Beyin yok ki hiç olsun. Böyle bir eşek ki kendini o kadar yoruyor ki. Bak bir merdiveni tekte zıplıyor mal. Sonra bir evin tepesine iki kere zıplayarak çıkıyor öyle bir eşek. Sonra geliyor. Diyor ki ben intihara meyilli bir insanım lan. Hayırdır? Senin beynine tükürem. Ne mi diyor? Bu Allah kahretsin seni. Sonra bak şuradan çık lan çık. Bu Allah kahretsin seni. Çık. O ne lan ağaçların tepesinde. Bu Allah kahretsin lan seni. Zıpla zıpla zıpla. Oha. Yuh. Hayvan gibi zıpladı lan. Buradan da zıplarım lan oraya. Hayır. Ya bu eşeği buraya çıkarmak da mesele ya. Bu kadar yük yükseltmek de mesele ya. Biz onu yükseltiyoruz, bu eşek iyice yavaşlıyor. Mal buraya mı zıplayacaksın? Şizofren. Eşek. Sen de bir zıplamayı beceremedin ya. Mal gibi bir şeysin. Şuradan oraya düşsen var ya gebersen. Herkes der ki iyi ki de ölmüş lan bu. Şöyle güzel bir de ekran resmi alalım mı? O eşek yakın kameraya alsana kendine. Mal seni görmek istemiyor kimse.
Tamamdır. Şimdilik böyle iyi. Şimdi gidiyoruz inek inek sağmaya. Lan inek. Lan inek, mal inek. Şüş. Bak burada bu taraflarda hiç yavru yok ama o taraf yavrularla dolu. Ha benim başım gitti artık, daha yeter. Daha yeter yani, insana yaşam işkence etmeyin lütfen. Lütfen. Yuh hayvan gibi gidiyor lan. Oha! Usain Bolt musun be abim? Az daha Arap olsan var ya Usain Bolt'a benzeyecekmişsin ha. Bir tek kafan şey Araplara çok benzemiyor. Geriye kalan her yer Suriyeli Arap. Kana kana kana. Kanalsın sen lan. Kana. Affedersiniz az önce biraz ırkçılık yaptım da affedersiniz. Yani geçen gün gözlüklü bir tane çocuk var, Suriyeli değil arkadaşım. Onlar sevmiyor Suriyeli diyorlar. Penaltı kullanıyor diyor. Suriyeli geldi. Mülteci vurdu golü attı. Penaltıdan golü attı hem de. Beceriksiz bir tane. Ama hayatımda belki ikinci kez penaltı golü attı o zaman. Birinde benim bir tane çocuğa atmıştı. İneklerin sesi hala oradan buraya duyuluyor ya. Bekle bakayım görünüyor mu? Oğlum görünmüyor. Nasıl sesiniz, sesiniz geliyor ya? Lan ağacın arkasına geçsen görünmesen, ben seni görünmesem bile ne? Gelse anlarım da. Lan yuh ya. Öyle bir möğlüyorlar ki. Cenabet cenabet. Ben şöyle giderim çünkü yol önüme çıkacak. Bak görürsünüz şimdi. Lan yol önüme çıksana. Lan beni yanıltma. Ha sanki orada da var. Yok. Eşek gibi yürümektense at gibi koşmak daha iyidir.
Şöyle bakın şuraya epik Hasan. Şuraya inek. Ya da ne bileyim büyük baş. Ya da inek çiftliği. Besi ne lan? Besi besi besi. Besi. Neyse. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın.